Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir programda tekrar beraberiz. Basit olan güçlüdür diye çıktığımız bu yolculukta esasında küçük küçük tüyolarla iş hayatımızı, reklam dünyasını, reklama bakışımızı, işe bakışımızı, iş hayatına bakışını beraber tahlil etmeye gayret ediyoruz. Bugün sizle paylaşmak istediğim şey eleştirilmekten korkmayın konu başlığını taşıyor. Esasında hayatta hep bildiğiniz bir şey vardır. Genellikle eleştirilen insanlar iş yapan insanlardır. Onun için benim hep söylediğim bir söz vardır. Eleştirilmekten korkmayın, iş yapmamaktan korkun. Çünkü iş yapmamak ya da bir işin içinde bulunmamak ya da üretmemek ya da kreatif düşünmemek insanı tembelliğe iter ve yavaş yavaş da kendi melekelerinin kaybolmasına sebebiyet verir. Konformist bir alanda kalan herkes kreatif özelliklerini kaybeder. Bunu hiç unutmayın. Eğer konformist bir alandaysanız, yani zorluklarla yüzleşmediğiniz bir alandaysanız, kreatif özelliklerinizi kaybeder, durağanlaşır ve durgunlaşırsınız. Bundan dolayı mutlaka esasında yeni işler yapın, arayışlara girin, atılımlar yapın, pazarı domine edin, işinizle ilgili bir gelişimin içerisinde olun ve konformist bir alanda bulunmamaya çalışın. Reklamcıların 50 yaşının üstüne geldiği günden itibaren üretici olmamaları, kreatif olmamalarının ana sebebi esasında yakaladıkları konformist alandır. Çok işler yapmışlardır, başarılı olmuşlardır, para kazanmışlardır, büyümüşlerdir ve konformist bir alanın içine girmişlerdir. Ve yavaş yavaş da kreatif özellikleri kaybolur. Esasında yaşlılıkla kreatifin özelliklerinin arasında kayıp oranının ilişkisi budur. Konformist alan. Yani insan yaşı da ilerledikçe daha konformist bir alan içerisinde kalmak ister. Bu da kreatif özelliklerinin kaybolmasına, atılımcı ve pazarı domine etme özelliklerinin kaybolmasına sebebiyet verir. Bundan dolayı işinizle ilgili yaptığınız her adımda geleceğe yatırım yapmanız için iş yapmaktan korkmayın. Eleştirilmekten korkmayın ve iş yapmamaktan korkun. İnsanlar sizi eleştirdiğinde onlara cevap vermek zahmetinde de bulunmayın. Yani hep söylediğim bir söz vardır. Eleştirilen insan eğer kendi eleştirildiği konular hakkında cevap vermeye başladığında onun takipçisi olur. Yani o insanın istediği alana girmiş olur. Yani o onu mindere çekiyordur ve o da mindere girmiş olur. Mindere girdikten sonra karşısındaki oyunu yönlendirir. Halbuki siz eleştirilere cevap vermediğinizde, kendi işinizi yapmaya devam ettiğinizde, bunları ciddiye almadığınızda karşı tarafın elinin ne kadar boş olduğunu görürsünüz. Ve elinin boş olduğunu gördüğünüz andan itibaren de iyi ki cevap vermemişim, iyi ki onun minderine çıkmamışım dersiniz.
Bunun için eleştirilmekten korkmayın, iş yapmamaktan korkun. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. İş yapmamaktan korkmayının altında yatan sebep de ileride konformist bir alanın içine düşeceğiz ve istesek de yapamayacağız. Kreatif özelliklerimiz, pazarı domine etme özelliklerimiz kaybolacak. Onun için üretici olmanın, atılımcı olmanın, pazarı domine etmenin, daha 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 demenin zamanının şu an olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Bu tavsiyelere uyduğunuz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir programda tekrar görüşmek üzere.
Ton mu yesek?
Ton mu yesek?
Ton mu yesek?
Dardanel, ton mu yesek?